Sevgili arkadaşlar, şu an sabaha karşı saat dört otuz dört. on üç Temmuz iki bin yirmi üç. Güzelce bir, e, bin yüz yirmi sekiz sandık kastık. Bunların tamamını açacağız. Bakalım neler çıkacak, hem de bir içerik olur. Ve son zamanlarda Cila'nın drop'un azaldığını söylüyorlar. Bunu da biz görmüştük zaten. Bakalım gerçekten öyle mi? Ondan önce iki yüz sandık başına seks-, e, yüz yirmi ile yüz arası atan şimdi elli altmış tane, e, zor atıyor diyorlar. Bakalım. Biz gördük zaten attığını da. Bakalım şimdi neler olacak göreceğiz. Başlayalım. Şöyle burada beyaz inci çıkması çok önemli bizim için. Cila da önemli. Şöyle parıltılı beyaz inci görürsek ön tarafa alacağız. Daha gelmemiş. Bu arada parıltılı istiridye de atıyor. Keşke şey de olsaymış. Ee, Şampiyon X P de atsaymış. Ne atıyor? Cedid atıyor. seksen beş tane oldu. Beyaz inci çıktı. Güzel. Şundan arkaya atalım. Beyaz inciyi de öne atalım. Evet, bundan en az beş tane bekliyoruz. Beyaz inci. bin yüz sandıktan, bin yüz yirmi sekiz sandıktan beş tane atarsa çok güzel olur. Bakalım atacak mı? Şu an yüz beş. Aslında gerçi yüz yirmi sekiz, üç yüz yirmi sekiz. Şu an çok az. Cila çok az gidiyor. üç yüz yirmi sekiz sandık açtık. yüz on beş. Düşünebiliyor musun? Şimdi iki yüzlüye bakıyoruz. Cila, evet, ikinci iki yüzlüde de bir tane beyaz incimiz geldi. Şöyle yapalım. yüz kırk beş. yüz yirmi beşte birinci kapatmıştık. yüz altmış. yüz altmış. Ee, yüz yirmi beş. kırk tane olacak. beş tane de atarsa. kırk tane attı. Yani elli tane bile atmıyor, görüyorsunuz.
kırk, elli tane attı. Yani iki yüzü de elli tane atıyor ya. Çok ilginç. yüz yetmişten devam edelim. Şimdi bu partide de bir tane beyaz inci istiyorum. Umarım atar. iki yüzlü geldi, şöyle bakalım. Var mı cila? Alev atıyor bu arada. Alev de güzel. Ee, ikinci cilayı şuraya koyacağım. Aynen, ikinci cila da oraya birikti. Pardon. Saldırı değerine basmışız yanlışlıkla. Devam edelim. Buradan ama beyaz inci hala atmadı. Son kırk sandık. Beyaz incinin mutlaka atması lazım ki kar marjımız düşmesin. Atmadı. Şu an zarar. Beyaz inciye göre zarardayız. Offline pazar yedi günlük. Şu anda. sekiz gün oldu. Offline pazar durumu. yirmi dört yirmi beş gece cedidi. kırk tane parıltılı istiridye. Şu andaki rakamlar böyle. Beyaz inci çıkması lazım. Buradan da çıkmazsa kötü olur. Evet. Ejderha alevi üç tane yükseldi. Buradan da çıkmadı beyaz inci. Bu üzücü. Tamam, buradan güzel geldi beyaz inci. Güzel. Şöyle iki tane daha çıkarsa beyaz incide sıkıntı olmaz ama zannetmiyorum. Çok nadir çıkıyor çünkü. Bu arada dört yüz taneyi bulamayacağız. Maalesef. Cilada dört yüz cilayı bulamıyoruz. Bakalım gene de. dört tane alev oldu. elli altı tane. Şimdi evet, yer yok diyor. Şöyle kitaplardan atalım. Şöyle kitaplardan attık.
Tamam. Şimdi elli altı tane de şeyi açalım. İnşallah buradan çıkar bir tane de beyaz inci hediye olarak. Çıktı, çok güzel. beş. Çok güzel. Çok güzel lan. Çok güzel. Şu kazanca bak be. Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Evet. Şimdi değerli olanlar şöyle yapalım. Envanteri bir düzeltelim. Şunları bir atalım. altmış yedi tane çok güzel. Çok güzel ya. Kalsın. Sonra onlar kalsın. on iki tane güzel. Bunları hep atacağız. Oo, gece, geçit bileti. Ya bu sandığı açmak çok karlı. Gerçekten çok karlı. Bu sandığı açmak öyle böyle değil yani. Bakacağız. Şimdi ben burada videoyu durdurayım. Bunun e, envanteri düzenleyip arkadaşlar e, size hasılatı söyleyeceğim. Eğer bu sandıkları satsaydık ne kadar, satmasaydık. Şimdi açtık ne kadar. Bunları size söyleyeceğim arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, kar zarar oranlarını hesapladık. Şöyle yapalım. Bütün bunları topladığımızda iki yüz on yedi won cilalardan geldi. yirmi won e, altı yedide geçerse bir won'dan atıyorum. yirmi tane geçiyor garanti. yirmi won oradan hesapladık. dört won e, gece cedidi, otuz beş won beyaz inciler, altı won e, alevler, dört won e, şeytan artı dört taş, dokuz won e, efsun nesnesi atıyorum. üç won geçit bileti, bir won e, kötü ruh kovma kağıdı şeklinde. Ayrıyetten on bir günlük offline pazar çıktı ve sınırsız e, cam arama çıktı. Ticaret camı yedi günlük. Bunlar da çöp gibi arkadaşlar. Yani böyle şeyler çıktı. Onları hesaba bile katmadım. Ondan sonra e, bunların hepsini toplam arkadaşlar. Ve ayrıyetten he, e, kuşakları birleştirdim. Kuşaklardan da iki, bunlar da iki won atmalıklar. iki, dört, altı won da bunlar geldi. Ve böylelikle arkadaşlar toplam iki yüz doksan dokuz artı altı eşittir üç yüz beş won şeklinde e, bir hasılata eriştik. Normalde ben bin, bin yüz yirmi sekiz sandığı satsaydım iki yüzlüsünü elli won'dan satıyordum.
Ee, böylelikle iki yüz seksen wonluk bir gelir elde edecektim eğer bu sandıkları satsaydım, ama açtım. üç yüz beş wonluk bir gelir elde ettim. Artık bunların satılmasını bekleyeceğiz. Bunlar daha, e, sandıklara göre daha nispeten daha kolay satılıyor. Hepsinin ayrı ayrı alıcısı var çünkü hızlı gider. Marmara'da ticareti hızlı olan bir server. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Daha değişik açımlarla birlikte gene karşınıza çıkacağım. Sağ olun.